Arkadaşlar şimdi Özgür Özel'i müthiş bir korku sardı. Bunun farkındayız. O da ne yapacağını şaşırdı. Şimdi kurultayı iptal etti. Kurultayı iptal, pardon yeni kurultay tarihi belirledi. Eski kurultay kafam karıştı. Neyse yeni kurultay altı Nisan'da mı dedi. Öyle bir şey dedi. Alelacele bir kurultay düzenliyor. Fakat buna yetkisi var mı yok mu o da tartışılır. Şimdi mahkemeden gelecek sonuca bağlı. Eğer mahkeme önceki kurultayı zaten iptal ettiyse direkt Özgür Özel'in şeyi düşüyor, imza yetkisi. Yeni kurultay iptal oluyor. Yeni kurultay iptal oluyor. Önceki başkan mı geçiyor? Nasıl oluyor anlamadım. C H P biraz karışık bir parti. Yani AK Parti gibi düz değil. Bayağı bir karışık. Yani C H P'de olmak zor. Aynı Fenerbahçe'nin şimdiki durumu gibi. Neyse. Şimdi Özgür Özel, asıl konu şu. Özgür Özel farkına vardı bir şeylerin. Ee, kendi de alınacak biliyor. Zaten milleti sokağa sürükledi. Şimdi onun elbette bir karşılığı olacak hukuksal açıdan. Onun farkında. Ee, bağlantıların kendisine uzanacağını da biliyor. İlla ki. Çünkü ulaşacak ona. Ben çünkü bakın bir senedir takipteyim. Bir senedir diyorum ki Ekrem İmamoğlu, yanındaki arkadaşlara, konuştuğum arkadaşlara da söylüyorum. Ekrem İmamoğlu alınacak. Seçimden önce içeri girecek zaten diyorum. Hiç şey yapmayın, endişe etmeyin. O bu kafayla gider diyorum yani. Şey, sıkıntıya girmenize gerek yok. O diyorum tehlikeli bir durumda. Bunu ben normal bir vatandaş olarak bir senedir söylüyorum. Benim anlayamadığım bunu Ekrem İmamoğlu neden çözemiyor? O kadar büyütmüş ki işleri. beş yüz altmış milyar. Abi neyse ya, o oğluna bugün Takvim Gazetesi'nde o üç villadan birini oğluna vermiş. Onu hatta oraya bir yatak odası siparişi vermiş. O yatak odasına verdiği ödenen para birçok işin hayatını kurtarabilecek bir miktar. Böyle azuz bir rakam değil yani. Bir girin bakın Takvim Gazetesi'nden bugün okuyun bakın onun değerine, yatak odasının değer, ne, neyse genel laf, o kadar çok konuşulacak konu var ki çıkamıyorum işin içinden, karıştırıyorum. Şimdi ben asıl konum Özgür Özel'di, nereye geldi? Özgür Özel kaçacak arkadaşlar. Mecburen bırakacak, hemen kaçacak. Şimdi gidemiyor da C H P'nin genel başkanı ya şu an kıpırdaşamıyor da hemen diyor kurultaydan kurtulayım. Kurtulur kurtulmaz bakın bir daha Özgür Özel'i göremezsiniz. Aha buraya bak yazıyorum. Buraya yazdım. Direksiyona. Buraya yazdım. Özgür Özel vın. <laughs> Ya vın ya da O da şeyle zaten herhalde büyük bir ihtimalle Selahattin Demirtaş'ı çok seviyor ya İmamoğlu, biliyorsunuz sık sık görüşmeye gidiyorlardı. Uzak kalmasınlar, ayrı kalmasınlar diye benim tahminim aynı koğuşa koyarlar onları. Selahattin Demirtaş, Ekrem İmamoğlu. Oraya benim tahminim Özgür Özel de gelir. Orada koalisyon böyle güzel güzel günler geçer gider arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı bekliyorum aşağıya.